Saati kaça kuruyorsun?
8.
<laughs> Aa, sen ciddisin. Ben bir an ilginçlik, inandırıcılık dengesi zayıf geldi de ondan şey yap. Ben de yarın o saatte kalkacağım. Eğer istersen seni de uyandırabilirim.
Mersi. Yalnız bu güven yetmezliğini de tarihe not düştüm bilesin. Burası doğu cephesi biliyorsun ki. O yüzden burada yatıyorum ki güneş gözüme girsin hemencecik uyanabileyim.
Aa! Üf! Şebnem. Şebnem. Hadi kalk. Kalk, işe geç kalacaksın. Hadi. Şebnem.
Dimyat'a görüşmeye giderken evdeki uykudan olma. Ayrılıklar uyumaya dahil, ayrılanlar hala uykulu. Uyumak ya da uyanamamak. İşte bütün mesele bu.
Şebnem, aforizma parçalamayı hemen kesiyorsun ve kalkıyorsun. Bugün işteki ilk günün. Hadi kalk. Hadi kalk.
Tamam ya, tamam.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Küçük bir arabası otoparka giriş yaptı. Asansör hazırlandı.
Hemen Harun Bey'e haber verin. Küçük Bey asansöre gelmek üzere.
Harun Bey'e hemen iletir misiniz lütfen? Küçük Bey asansöre biniyor hemen.
Şu paniğinizi hemen bir sessize alıyorsunuz. Harun Bey şu anda çok önemli bir toplantıda.
Ha, anlamadınız herhalde. Küçük Bey geliyor. Söz konusu olan Küçük Bey olduğu zaman Harun Bey için gerisi teferruattır.
Anladım. Gelsin bakalım.
Şebnem Hanım, bu bizim için mas bir durum mu? Yani bugün toplantı set edip departman'a request etmek için doğru bir gün mü?
<laughs> Yani siz böyle söyleyince gerçekten zor bir şey istemişim gibi duruyor.
Kimsenin calendar'ı net değil şu sıra.
Vildan Hanım, hangi dilde konuştuğumuza karar versek? Yani tamam ben de konuşurken Türkçenin boğazını sıkarım ama hani sizin Türkçeniz ötenazi hakkını istiyor. Ya, plaza diliyle konuşmasak?
Anlamadım.
Şöyle söyleyeyim, bir gurbetçi durumu mu söz konusu? Yani kütüğünüz Londra, New York, Paris falan mı?
Ha yo, ben aslen Tokatlıyım.
Anlıyorum. O zaman <laughs> bugünlük toplantıyı askıya alalım. See you. Yani bu nedir arkadaş ya? Kadın kötü Türkçe dublajlı film gibi. Hay sanki Google Translate'le çevirmişler ya. Ha, plazada gelip büyük kupayla filtre kahve içen birden Türkçe'de nasıl diyor siz?
Şebnem Hanım,
Buyurun Harun Bey.
şu yarınki programı kontrol etmedik. Ah, pardon. Siz nasıl seviyordunuz? Çek etmedik.
Ya tamam Harun Bey, ben de Türkçeyi karla karışık konuşurum ama bunlarınki Türkçe yetmezliğinden masada kalacak ya.
Haklısınız. Bir çeki düzen vermek lazım değil mi? Şu yarınki programa bir bakalım.
Emredersin sahip.
Anlamadım.
Şöyle anlatayım. Ben yakın zamanda çok büyük bir travma geçirdim de o bana arada nüksedip duruyor. Ben şu anda kendi kendimi bitirdim galiba, değil mi?
Hemen geliyorum Harun Bey.
La prossima settimana che vediamo. Ad İstanbul.
Hoş geldiniz küçük bey.
Hoş bulduk.
Ben de diyorum bu ılgıt ılgıt kezban rüzgarı nereden esiyor?
Ciao.
Abartmasak. Babam yalnız mı?
Yalnız.
Güzel.
Ha, bana bir orta kahve söyler misiniz lütfen?
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Güne benimle başla istedim ama uyandın mı emin olamadım. Mesajımı alınca arar mısın? Telefonu bekliyorum.
Yani indirim gününde kasa kuyruğunda can ver emi Şebnem Gürsoy. Ha geçtin bari tur bindirme. Yendin bari ezme. Ay yemin ediyorum ayın elemanıyım ya. <laughs> Hayret bir şey. Ay.
Tamam. Nerede buluşuyoruz?
Yeri ve zamanı ben belirlesem olur mu?
Olur tabii.
Harika, tamam. Şimdi solumuza dönelim.
Nasıl yani?
Çok soru sormayalım Selim Bey, lütfen. Solumuza dönüp yürümeye devam edelim.
Tamam.
Sağımızdan gelen acemi patenciye dikkat edelim.
Anlamadım. Hop. Teşekkürler.
Rica ederim. Bu arada buz mavisi çok yakışmış gibi bir cümle kurmama izin var mı?
Çok naziksin de sen neredesin?
Şimdi duralım ve hafif sağınıza bakarsanız Selim Bey. Tamam. Şimdi yeri ve zamanı bildiriyorum. Birkaç saniye sonra buluşsak olur mu?
Anlaştık.
Günaydın.
Günaydın.
Gidelim mi?
Olur.
Şimdi herkes kendinden bahsedecek değil mi?
Tabii. Sırasıyla en üstün özelliklerimizden bahsedeceğiz. Ya böyle durumlarda keşke köşede bir reklamı geç butonu olsa da hepimiz rahatlasak.
Sıkı dur. Sonrası daha fena. Acayip yaratıcı bir level'a geliyorsun. Ne kadar çok ortak noktamız var eşiğine. Sen bana arabesk dinliyorum diyeceksin. Ben sana senfoniyle altyapıları aynı aslında diyeceğim. En sevdiğim renk mavi diyeceğim. Sen de bana diyeceksin ki benim en sevdiğim renk siyah ama biraz maviye çalıyor gibi. <laughs> Öyle devam edecek.
Tabii canım. Sen benden farklı, ben senden farklı. Al sana bir ortak nokta daha. Ya bir de anlamıyorum ki neyi kasıyoruz? Yani neyimiz ortak olabilir ki?
Bilmem. Benim bildiğim erkekler için sadece 16 renk var ve şampanya bir renk değil. Sadece içki.
Anladım. Detaylar diyorsun. Bir de şöyle düşün. Gelin gelinliğe bakar. Yok strapless deyip en mutlu günüm mahvoldu diye kemoterapiye göz kırpar. Erkek damatlığının 4'te 3'ünü giymese bile aynanın karşısına geçer. Tamam abi olmuş 10 numara der. Mutludur yani. Şimdi söyle bakalım. Detaylar mı mutluluk mu?
İkisi de.
Nasıl yani?
Tatile 40 bavulla değil, sırt çantasıyla giderim. Rahatıma çok düşkünümdür. Ama gerekirse 40 bavulluk alışveriş yaparım. Asla yalan söylemem. Ben birine 5 dakikaya aşağıdayım dediysem, o kişi benim 5 dakikamın 5 ve 5'in katları olduğunu peşin peşin biliyordur zaten ki bunu itiraf etmişimdir. Eğer birine saat 2'de Cihangir'de buluşalım dediysem saat 3'e kadar beni bekle. 4'e kadar gelmezsem saat 5'te gel beni evden al demek olduğunu çok iyi biliyordur zaten. Ha bir de beni hiçbir zaman bir teknenin koltuğuna oturmuş gelin başından bozma bir modelle süzülürken göremez. Ben o yanından hızla geçen teknenin dümeninde saçları rüzgardan darmadağın olmuş kadın. Ha, anlayacağın pek çok ortak noktamız var galiba.
Öyle görünüyor.
Bana tercih ettiğin adama iyi bak Şebnem.
Aa! Bu ne ya? Ağır skandal. Bu ne? Aa! Ya inanamıyorum ya. Ya gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten bu nedir ya? Bu skandal ya.
Yine ne skandalı Şebnem? Sabah sabah ödümü patlattın.
Teyzoş, şu kepazeliğe bir bakar mısın? Şu rezilliğe, şu avamlığa bir bak ya.
Ne olmuş? Selim'den mi söz ediyor Şebnem?
Selim'den söz ediyor teyze. Selim'den söz ediyor, evet. O Rus kadından ve Selim'den ve Özgür'den ve Can'dan söz ediyor teyze. Ya şuna bir bakar mısınız Allah aşkına ya? Yani kepazelikte yeni arayışlar adlı çalışma olsa ancak bu kadar olurdu ya.
Ya sonuçta beni ilgilendiren hiçbir şey yok.
Ah, yani senin bir geçmişin var sonuçta. Asıl beni ilgilendiren hiçbir şey yok. Sen niye bu kadar tepki verdin ki Şebnem? Sonuçta Öküzler Federasyonu'nun genel kurul toplantısı.
Hayır, hayır canım. Ay bana ne? Bu kız salak. Bu kız salak. Bu kadınların hepsi bak. Bak bunların burnunu havaya kaldıran bu kadınlar. Bu kadınlar bunları havaya sokuyor işte. Yani orada <clears throat> üç öküzle sabah kahvaltısı az sonra Net Geo White'da yazacağına My Three Handsome'mış. Ya bunların neresi üç yakışıklı ya? Bunların neresi yakışıklı neresi? Şunların...
Aa Şebnem, yani bir kendine gelir misin lütfen? Bize ne dediğimiz adamlar yüzünden sürekli negatif enerji yayıyorsun yani. Hayır yani bize ne?
Evet. Bize ne?
Tabii canım. Benim de hiç umurumda değil. Hem bu senin için de müthiş bir yaşam deneyimi oluyordur. Yani ilgilenmediğin insanların yaşadıkları hakkında nasıl tepkiler verdiğini böylelikle öğrenmiş oluyorsun.
Hayırdır Müfit abicim? Hayırdır? Yani bugün seni bayağı bir erkek ittifakı şeklinde uyanmış buldum. Hayırdır?
Bize ne diyorlar ama çok kızdılar değil mi Müftü abi?
Hı hı.
Ay yani Rüyacığım sen de... Neyse söylemeyeceğim hadi.
Canım çok şirin.
Küçük daha ondan.
Yani.